Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda kiriş alt kotunu nasıl buluyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar biz e, bir katın e, düşünün e, kolon kolonların betonu döküldü ve kolon, kolonların üzerine e, döşememizi bağlayacağız. Döşememizi bağlamadan önce biz e, kiriş alt kotunu bulmamız gerekiyor. Kiriş alt kotunu bulduktan sonra ondan sonrası kolaydır. E, tabliyenin e, tabliyenin kalıbı da e, bu şekilde hani e, bağlamak kolay oluyor. E, kiriş alt kotu nasıl bulunur? Şimdi biz kiriş, kiriş alt kotundan bahs-, e, bahsetmeden önce bizim kirişlerimiz nedir arkadaşlar? yirmi beşe ellidir. Bakın yirmi beş santim genişliğinde. E, şimdi bunun altında bir tahta gelecek değil mi? Yani kiriş uzunluğunda bir tahta gelecek ve o tahtanın e, konumunu yani kotunu bulduktan sonra e, onu oraya yerleştiriyorlar. beş onluk üzerine konuluyor. beş onluk üzerine konulduktan sonra e, onu e, demirlerle alttan besleyeceğiz. Yani e, destekleyeceğiz ki aşağı inmesin beton döküldüğünde, e, sarkmasın. E, şimdi bunu nasıl buluyoruz? Şimdi bizim kat yüksekliğimiz ne kadar? üç metre. Şimdi tabliye, tabliye, e, tabliye kalınlığımız ne kadardı? on iki santim değil mi arkadaşlar? on iki santim. Şimdi biz buradan şöyle alalım. Şuradan bakın sıfır sıfır kotundan şuraya geldiğimizde bakın bu nedir? Bizim kiriş alt e, kotumuzdur. Yani iki yüz elli santim yukarıda e, kiriş alt kotumuz e, bulunuyor. Peki bunu nasıl buluyoruz? İlk başta arkadaşlar nivoyu e, zemin katın üzerine kuruyoruz. Şuraya. Zemin katı üzerine kuruyoruz ve e, kolonların üzerindeki kodları okuyoruz. Yani nivo, nivo ile e, tarama yapıyoruz. Nivo ile tarama yapıyoruz. Farz edelim ki yüz elli, yüz elli bir buçuk, yüz, yüz elli bir nokta üç gibi bir değer buluyoruz. Ve biz bunu yüz elli olarak kabul ediyoruz. yüz elli olarak kabul ettikten sonra biz e, yani iki yüz elli santimi, e, iki yüz elli santimden yüz elli santim çıkarttığımızda bir metre kalıyor, tamam mı? Şimdi arkadaşlar nivo e, yukarıyı göremez. Hani siz ölçtünüz, yüz elli bir değer kabul ettiniz. E, şimdi metreyi ters tutuyoruz. E, iki yüz elliden yüz elli çıkarttık bir metre. Ters tuttuktan sonra şuradan sıfırdan başlayıp metreyi bu, bu tarafa çekiyoruz arkadaşlar. E, şu şekilde çekiyoruz. Şuradan sıfırdan başlıyoruz. Şu şekilde bir metreyi bulu-, buluyoruz arkadaşlar. bir metre. bir metreyi bulduktan sonra biz kiriş alt kotunu bulmuş oluyoruz. Ve kiriş alt kotunu bulduktan sonra dikkat edin, biz temiz olarak bakın temiz olarak iki yüz elli buluyoruz. Eğer e, bunun altındaki tahtanın kalınlığı e, iki santim, iki buçuk santim ya da üç santim olursa arkadaşlar e, biz e, tahtanın hani sanki altından ölçmüş gibi oluyoruz. E, bu da e, katımız ne olur? E, üç, üç yüz santim değil de üç yüz üç, üç yüz, e, üç yüz iki nokta beş e, yüksekliğinde çıkmış oluyor. E, aslında iki santim, üç santim, iki santim ya da üç santim e, katı yükseltmemiz bizim için daha iyidir. Çünkü şap döktüğümüzde falan e, bir iki yani iki üç santim e, oynama payımız olur. E, bu da bizim için iyi olur. E, o da hareket payımızdır yani kısacası hareket payımızdır. iki üç santim hareket payımızdır. E, şapı koyduğumuzda işte fayans falan buraya geldiğinde iki üç santim gerçekten ilaç gibi bir e, değer değere sahip olmuş olur. E, bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. E, İnşallah e, anlat, anlatmışımdır. Yani proje üzerinde ancak bu şekilde anlatılır. Uygulama olarak zaten e, bunları gerçekten sahada da göstereceğim. İlk başta ben proje üzerinden anlatayım ki e, uygulamaya geçtiğimizde e, daha kolay olur. E, kiriş alt kotumuz da bu şekilde bulunuyor. İsterseniz tekrar edeyim. İlk başta Nivo'yla Nivo'yla buraya geldiniz. Nivo'yu koydunuz. Nivo'nun yüksekliği önemli değil. Nasıl tar- e, rahat tarama yapabilecekseniz kendi e, boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Kendi boyunuza ayarladıktan sonra tarama yapıyorsunuz. Etrafınızda bakın etrafınızda bulunan kolonların e, taramasını yapıyorsunuz. Tamam mı? Taramasını yaptıktan sonra dediğim gibi farz edelim ki yüz elli, işte bir kolonda yüz elli çıktı. Öbür kolonda yüz elli bir çıktı. Öbür kolonda yüz elli bir nokta beş gibi bir değer çıktı. Ee, biz bunu yüz elli olarak alıyoruz. yüz elli aldıktan sonra bakın e, iki yüz elli, e, iki yüz elli santim kiriş kotumuzdur. Şimdi Nivo'nun burada kurulu olduğunu düşünün. Hani yüz elli santim yüksekliğinde. yüz elli santimini çıkartırız. Kalan ne kadar arkadaşlar? bir metre, yani yüz santim. Şimdi yüz santim Nivo rahat göremez değil mi? Nivo'nun rahat görmesi için, kiriş alt kotunu görmesi için arkadaşlar metreyi tersten tutuyoruz. Yani şu şekilde metreyi buradan sıfırdan başlatıyoruz, aşağı iniyoruz. Ne kadar? Ee, yüz santim. yüz santim aşağıya indiğimizde e, bizim kiriş alt kotumuz, yani yüz santimi gördüğümüzde yukarısı ne oluyor? Kiriş alt kotumuz oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Şuradan bakın. Şöyle iniyoruz. Bir yüz iniyoruz şöyle. Tamam mı? Sıfırdan başlıyoruz. yüzü gördüğümüz anda burası bizim kiriş alt kotumuz oluyor. Şuraya bir tahta çakıyoruz. Tamam mı? E, kiriş uzunluğunda e, şey yapılacak. Uzunluğunda gidecek. E, onun altında da e, demirleri bağlıyoruz.
Onun altında da demirleri bağlıyoruz. E, maksat e, demir bağlandığında demir de buraya girecek ya arkadaşlar. Demir de buraya girecek. Ondan sonra beton dökülecek değil mi? E, beton dökülecek ondan sonra. E, maksat aşağıya sarkmasın, inmesin diye. Hani sonuçta kirişin düz olmasını istiyoruz değil mi? Böyle bükülüp e, deforme olmasını istemeyiz. E, bu da bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu e, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Yorum olarak e, bir soru işareti de bırakabilirsiniz. E, veyahut zaten veyahut aklınızda bir soru işareti falan varsa e, yorum kısmına bunu yazın. Elimden geldiğince erken cevaplamaya çalışacağım. E, bugünkü, bugünkü, bugünkü videomuz da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.